Ya benim karnım aç da yardımcı olabilir misiniz bana?
Yemek.
Gel kardeşim içeride otur.
Gel ne yersen gel.
Ha abi.
Gel içeride otur.
Yok abi, iyi ya burası.
Gel gel.
Abi pilav alayım birazcık, yeter bana. Tamam.
Yemekten de al, üstüne tavuk koyalım yanına. Büyük tabağa koy, yanına tavuk da koy.
Yok abi.
İyisin.
İyiyim abi, sağ olasın. Ya karnım acıktı biraz. Söyleyemedim de çekindim.
Olsun kardeşim, ne demek ya. Her zaman başımızın üstünde yerin var. Gel her zaman.
Eyvallah abim, sağ olasın. Düşünme yeter.
Ben ilk defa görüyorum seni buralarda.
Ya çok çıkmıyorum <laughs> zaten dışarı.
Ha, öğrenci misin?
Öğrenciyim. Hı hı. Yukarıda oturuyorum abi.
Yaz benim numaramı. Var mı telefonun?
Var abi.
Yaz benim numaramı. Uğur benim ismim. Kardeşim buranın da sahibi. Ne zaman istersen gel.
Tamam abi.
Tamam.
Abi karnım açtı. Yardımcı olabilir misiniz bana?
Tabii. Ne istiyor canım kardeşim?
Abi fark etmez. Önemi yok.
Gel ne istiyorsun? Canım ne istiyorsa vereyim gel. Ne istiyor?
Tamam.
Ay sen gel, problem değil.
Ya çok küçük
Rabbim göndermiş seni. Daha ne istiyorsun? Gel ne istiyorsun? Gel ne vereyim?
küçük bir şey olsa da olur abi ya.
Canın ne istiyor? Bak orada kavurma var.
Ya fark etmez abi. Karnım doysun yeter.
Çorba. Tamam.
Ya abi insanların içinde söylemek istemedim de benim karnım aç da yardımcı olabilir misiniz bana?
Tansiyon yok diyor ama bir şeyler vereyim sana.
Tamam. Abi çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Abi ben söyleseydim ya.
Ne söyleyecek?
İzin alacaktım. Hani böyle olmaz çünkü.
Nasıl insan?
Ya ayıp olur yani şimdi.
Yok yok kardeşim, sen keyfine bak. Yani sen şöyle söyleyeyim. Yani temiz çocuk adamsın, temiz adamsın. Yani ben bir şey demiyorum ki yani. İstersen ben kendi cebimizden para veririz yani fark etmez. Bu senin canın sağ olsun. Sen benden izah ettin, dedin ki ben yemek yemedim, aç mı?
Tamam.
Gittim patronuna söyledim, dedim bir tane adam yani abi temiz adam. Yani bana bir yemek ısmarladı, daha yemek yemedim. Dedi tamam olsun ye.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim ya.
Sen bir de hadi bu mekan her zaman ki sen güzel insan olsun, her zaman mekan sana açık. Adam bir yerini sakın unutmasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Anladın mı?
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Eyvallah kardeşim. Afiyet olsun sana.
Sana şey mi, çay mı vereyim, meyve suyu mu vereyim, ne vereyim?
Abi fark etmez de ben yarın parasını getireyim, tamam mı?
Yok yok canım yok. Yok bizden.
Yok yok yok, yarın tamam ben geleceğim abi.
Hayır gerek yok canım, sen ne istiyorsun getireyim çay. Çay.
Fark etmez abi.
Çay mı vereyim, meyve suyu mu?
Fark etmez abi.
Şimdi acil durum var mı? Yok.
Hayır yani böyle ilk defa böyle bir şey yaptım da abi. Hani ayıp olmuş gibi hissettim de.
Ya yok canım, benim içimde geldi. Patrona söyledim. O da dedi tamam ver yani.
Bir şey demiyor yani.
Yok yok bir şey demek istemiyorum.
Tamam.
Niye?
Yarın ama geleceğim abi, tamam mı?
Hayır gerek yok.
Tamam.
Bak bizden de biraz sana değil mi?
0539. Ne okuyorsun?
Teşekkür ederim.
Uğur diye yazarsın.
Oraya.
Çorba da içer misin?
Yok abi, yok abi.
He, çorba içersin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Zahmet verdim size de. Sağ olun.
Uğur lokanta yaz. İstersen tanırsın.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Çaldır beni de kardeşim. Bir şeye ihtiyacın olursa ara beni.
Emirhan abi benim de ismim.
Emirhan.
Tamam Emre.
Abi dışarı çıkarken bir tedirgin çıkmıştım böyle hani
Olur mu kardeşim ya? Gel her zaman bekleriz.
çünkü hani söylemeye çekiniyor insan böyle, bu tür şeyleri.
Sıkıntın mı oldu?
Ya param çıkmadı abi işte öyle.
Ha.
Karnım da acıkınca dedim söyleyeyim yardımcı olurlar dedim.
Her zaman yardımcı oluruz kardeşim. Ye yemeğini konuşuruz gel.
Tamam abi. Bir şey söyleyebilir miyim? Abi şimdi ben Ramazan ayında bir sosyal deney çekmek istedim. Kameram da şurada abi.
Evet.
Çok güzel yardımcı oldun. Çok kral adamsın abi.
Olur mu kardeşim ya?
Senin gibi insanlar olduktan sonra gerçekten bizim sırtımız yere gelmez yani.
Ya ne demek kardeşim ya? Vallahi öyle şey mi olur?
Yani <laughs> bunu söylemen çok güzel abi gerçekten.
Her zaman. Ya biz birbirimize yardımcı olmamız lazım yani. Herkes, ben de öğrenci oldum.
Hı hı.
Ben de yaşadım kötü günler. Kalbini temiz tutarsan sana herkes yardımcı olur ya. Hiçbir sıkıntı olmaz yani. Mutlaka güzel bir adam çıkar karşına.
Eyvallah abi. <laughs> Senin gibi.
Vallahi orasını bilmem, ben güzel miyim artık bilmiyorum da.
<laughs> Yok abi kral adamsın. El sallayabilirsin.
Ben şimdi Şefik bir de patron gelir. Patronun güzelliğini konuş.
Tamam.
Fark etmez.
Abi ben şunu vereyim, ben aç değilim zaten.
İkiletme. Arkadaşıma ver.
Tamam tamam, kameramana verelim. <laughs>
Kameraman, hayatında böyle bir çiğ köfte yemedin.